Dışarı çıkıyorsun, yanıyorsun, içeri giriyorsun, donuyorsun, ceketle falan geziyorsun marketleri falan.
Yanıyorsun. Yani burada evet, klimayı kökleme, şok olduk.
Köklüyorlar böyle klimayı. Kedi gördük, şok olduk sokakta.
Sokakta kedi gördük. Kedi de bizi gördüğüne şok olmuştu. <laughs> Ondan sonra çektim, zaten çocuk yaşlılar. Hemen kenara çektim. Dedim iyi misiniz falan, iyi değiliz falan deyince ben hemen hiç vakit kaybetmeden hemen 911 aradım. Evet.
Ve sürekli şey yani güler yüzlü insanlar.
Ondan...
Niye yani, sence neden? Herkese selam.
Merhabalar, ben Özgür.
Ben Seyhan.
Bugün çok güzel bir parktayız. Aylmer Riverfront Parkı'na geldik. Arkamız Detroit. Göl manzaralı, müthiş bir yer.
Evet, Kanada'ya geleli 5 ay oldu.
Evet.
Buraya geldiğimizden beri bize değişik gelen şeylerden bahsedeceğiz bugün. Biraz sohbet edeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Hadi başlayalım. Evet, burada ilgimizi çeken konulardan ne var hayatım? Müzik zevki. Ondan bahsedelim mi?
Evet, evet.
Ya çok kötü müzik zevkleri var buradakilerin.
Yani kötü demeyelim de eski yani.
Kötü kötü.
Yani 2000'leri falan dinliyorlar, 90'lar şeyler. Yani aslında şöyle, tabii ki biz de dinliyoruz da yani gittiğimiz her mekanda pub olsun, club'lar olsun, herhangi bir yerde Caesars'a gittik, oradaki mekanlarda da hep yani hep böyle geriden geliyorlar biraz.
<laughs> Evet. 90'lar çaldılar yani. Evet.
Hani o anlamda müzik, yani hiç elektronik müzik duymadık yani öyle yerlerde bizim ilgimizi çeken.
Veya yeni müzik, yani yeni yapılmış grupların müziklerinden falan yok.
Evet.
Yani 90'lar, 80'ler bile çalıyorlar ya.
Evet.
Hatta 70'ler Cheri Cheri Lady var diye bir tane.
Evet ya.
O bile var yani.
<laughs> İlginç biraz, evet.
Artık Modern Talking'ti değil mi o?
Böyle müzikler dinliyorlar.
Yani milattan önce 70 yılı mıydı neyse.
Hmm. <laughs>
<laughs> Tamam ya, müzik tarzları eski o zaman yani. Değil mi?
Evet. Hı hı.
Müzik tarzları bayağı bir eski.
Eski. Bir de benim en çok dikkatimi çeken ve beğendiğim bir şey ambulans, itfaiye, polis aracı, okul otobüsleri olduğu zaman hemen insanlar trafik sağlı sollu duruyor karşılıklı.
Evet.
Sağa çekip duruyorlar, onlara yol veriyorlar. Kimse peşlerine takılmıyor.
Burada doğru.
Öyle değil mi?
Burada o tür şeylere çok önem veriyorlar ambulans ve itfaiye. Hani yol vermeme gibi bir durumu olamaz. Bir de başımdan bir olay geçmişti, onu anlatayım mesela.
Hı hı.
Uber yaparken iki tane işte 16-17 yaşında kız bindi arabaya. Baktım şeyler yani kötüler yani. Gözleri falan kaymış. Büyük bir ihtimalle bir madde falan aldılar herhalde.
Hı.
Ondan sonra hemen zaten bloğa döndüm. İleride camları falan açtım ki bir hava alsınlar falan diye.
Beyaz oldular falan diyordun ya sen, yüzleri beyaz.
Bembeyaz oldu. Kızlar evet zaten beyazlardı.
Ha.
Tam bembeyaz oldular. Ondan sonra çektim, zaten çocuk yaşlılar. Hemen kenara çektim. Dedim iyi misiniz falan, iyi değiliz falan deyince ben hemen hiç vakit kaybetmeden Hemen 911 aradım. Ondan sonra anında ambulans oradan geldi. Bu arada beni telefonda bırakmadılar. İşte ne oluyor, ne bitiyor, bize durumunu anlat. İşte su verdim onlara. Su içtiler. Sonra arkasından önce polis geldi. Ondan sonra ambulans geldi. Sonra 2-3 tane daha polis geldi. Sonra bana dediler işte ben dedim şey işte Uber yaparken işte arabada fenalaştılar. Bana çok teşekkür ettiler. Çok sağ olun dediler. Ondan sonra ben dedim gidebilir miyim dedim. Tamam gidebilirsin dediler. Çok teşekkür ettiler. Ondan sonra gittim yani.
Ha, kızlar da ambulansa bindi, değil mi? Onları götür.
Ambulanstalar tabii. Onları ambulansla bayağı kötülerdi yani.
Ha, onlar bayağı kötü oldu o zaman. Hmm.
Evet.
Yani ama şey polis aracı mesela şey polis ve ambulans ne kadar süre sonra geldi? Sen aradıktan ne kadar süre sonra geldi?
Polis 2 dakika sonra geldi.
Hmm,
Ambulans da bir üçüncü dakikada falan geldi yani.
çok hızlı yani.
Çünkü bayağı hızlılar, evet.
Hı hı.
Bayağı hızlılar.
İyi, güzel. Ya bir de genelleme yapmak istemiyorum. Yani şimdi biz Windsor'da gördüğümüzü anca işte şey yapabiliriz. Diğer tarafları çok bilmiyoruz ama ya burada herkes de tuvalet terliğiyle geziyor yani. Hani şok oluyoruz ya görünce insanlar. Bayağı tuvalet terliğiyle geziyorlar.
Banyo terliği diyelim hayatım.
Banyo terliğiyle.
Banyo terliği ve beyaz çorap.
Kışın da beyaz çorap giyiyorlar. Öyle terliği giyip geziyorlar falan ya. Her yerde ama işte bankada, <laughs> AVM'de, ne bileyim işte parklarda falan böyle.
Ama yani Hintlisi falan da yani değil mi?
Yani herkesi canım Kanadalısı, Hintlisi ayırmayalım.
Evet. Hintlisi evet.
Herkes o şekilde geziyor.
Evet doğru.
Bilmiyorum. Diğer taraflarda nasıl bilmiyorum artık ama ilginç geldi bize yani. Bilmiyorum artık.
Diğer taraflarda yaşayan arkadaşlarımız varsa yorumlara yazın ya.
Evet, yorumlara yazın yani. Orada da öyle mi?
Gerçekten Windsor'da böyle.
Pijama ile falan geziyorlar. Tuvalet terliği, pijama. Değil mi?
Evet gerçekten öyle.
Gerçekten öyle.
Hı.
Neyse, bir de benim ilgimi çeken işte bu tabii her yerde olmasa da apartmanların çoğunda bu çamaşırhanelerin <laughs> apartmanın altında olması. Yani Friends dizisini yaşıyoruz yani resmen.
Evet, resmen Friends dizisini yaşıyoruz.
<laughs> Yani orada da öyle izliyorduk falan, ne yapıyor bunlar diyorduk, anlamıyorduk çok ama buraya gelince aynı şeyi yaşıyor olduk.
Evet.
Aşağı inip çamaşır sepetiyle çamaşırları atmak bize biraz ilginç geldi. O farklılık var.
Yani evet, o farklılık var.
Hı hı.
Başka?
Başka ne var? Buzlu su.
Na, buzlu su Amerika, Kuzey Amerika kıtasının olmazsa olmazıdır yani.
Evet. Evet. Yani yaz kış, yaz kış buzlu su getiriyorlar.
Amerika'da öyle. Evet.
Su istiyorsun içine, hatta böyle bazıları mesela buzlu getirmediği zaman buzlu falan istiyorlar.
Kızıyorlar ya bize niye buz koymadınız falan diye, değil mi?
Suya yani seviyorlar herhalde, bilmiyorum yani.
O da değişik bir kültür yani, evet.
Soğuk içecek. Ya bir de tabii şeyler var. Bankaya giriyorsun buz gibi, markete giriyorsun buz gibi, dışarı çıkıyorsun yanıyorsun, içeri giriyorsun donuyorsun, ceketle falan geziyorsun marketleri falan, köklüyorlar böyle klimayı.
Yanıyorsun. <laughs> Yani burada evet, klimayı kökleme olayı var burada değil mi hayatım?
Evet, ilginç, ilginç.
<laughs> Evet, doğru.
Tabii bize bunlar böyle farklı geliyor yani. Bir de sokakta hayvan yok yani, işte sincap falan var, tavşan var.
Evet ya, kedi, köpek asla göremezsin. Hatta bir gün hatırlıyor musun, bir kedi görmüştük.
Evet. Kedi gördük, şok olduk sokakta.
Şok olduk. Sokakta kedi gördük.
Geldiğimizden bir ay sonra görmüştük.
Evet. Ondan sonra bir daha görmedik.
Ondan sonra görmedik, evet. Bir kez bir kedi gördük.
Evet.
Bir tane.
Evet.
Tabii köpek var tabii ama hani sahipliler var.
Hatırlıyor musun?
İnsanların köpekleri.
Kedi de bizi gördüğüne şok olmuştu.
<laughs> Yani bir süre bakıştık yani kediyle.
<laughs>
Kedi karşıdan bize bakıyor, biz ona bakıyoruz.
Kedi bize baktı, biz ona baktık.
Oha kedi falan dedik yani. Böyle şey, tabii Türkiye'de köşe başında kedi var yavrum, onları seviyoruz falan böyle şey yapıyoruz da kediler tabii burada yaklaşmıyorlar yani.
Evet ya. Canım ya. Evet.
İnsan, onlar da şaşırıyor insan görünce sokakta. Değişik.
Başka ne var hayatım?
Kazlar var bir de burada değil mi? Kaz var, tilki var, onlar var da.
Kazlar, tilki, tavşan, değil mi?
Hı
Çok çok ama her yerdeler yani, özellikle kazlar.
hı hı
Ne zaman nereden çıkacağı, yolu ne zaman kesecekleri, trafik polisi gibi.
hı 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 hı.
Öyle sıraya geçiyorlar, böyle tın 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 başlıyorlar gitmeye.
Evet.
Ne var?
Burada insanlar birbirine çok saygılı.
Aa evet.
Ve sürekli şey yani güler yüzlü insanlar. Niye yani sence neden? Geçim dertleri yok. Gelecek kaygıları yok. Ben sana söyleyeyim o yüzden yani.
Yani belki öyle belki değil ama bence yani burada öyle görmüşler anne babalarından. Bilmiyorum yani kültürleri böyle yani insanlar gülüyorlar ama burada da şöyle bir şey var.
Kültürleri mi öyle? Hmm.
Yani Türkiye'deki sıcaklık yok ama yani gülüyorlar.
Selamlaşma çok.
Selamlaşma çok.
İltifat çok. Biz çok karşılaştık mesela.
Ha evet, iltifat çok.
Hatırlıyor musun? Hep bize işte parfümümüzü beğeniyorlar. Ne kadar güzel kokuyorsunuz falan. İşte elimizde sebze görünce "Aa, siz sağlıklı mı besleniyorsunuz" falan.
Evet. Evet.
Sürekli bir laf atma var yani. Hani böyle durup dururken insan tabii bizim alışkın olmadığımız şeyler bunlar değil mi?
Durup dururken evet. Güler yüzlü insanlar halini hatırını soruyor ve yani öyle geçiştirmiyorlar. Yani nasılsınız, iyi misiniz, ne yapıyorsunuz falan işte ondan sonra iyi günler, iyi akşamlar falan böyle iyi yani bence hoş bir şey.
Hı hı.
Çünkü motive ediyor, evet.
Hoş bir şey tabii, insanı motive ediyor yani güzel böyle iltifatlarla, selamlaşmalarla karşılaştığın zaman
Bence güzel, evet.
güzel.
Evet, bir de ırkçılık yok değil mi hayatım?
Yok, ırkçılıkla biz hiç karşılaşmadık.
Irkçılık yapmıyor. Hiç karşılaşmadık, evet.
Karşılaşanlar vardır. Biz hiç karşılaşmadık.
Evet.
Çoğu zamanımızı zaten dışarıda geçiyor. Yani insanlarla muhatap halindeyiz.
Hı hı.
Ama hiç bu zamana kadar ben bir şey görmedim yani. Etrafımda yapılan birini de görmedim. Diğer taraflarda nasıldır hiç bilmiyorum.
Evet, bilmiyoruz. Tabii biz şimdi burayla kısıtlı bir bölgeden bahsediyoruz.
Hı hı,
Kanada'nın genelini bilmiyoruz tabii ki de.
hı hı.
Bilen varsa yorumlarda bize yazabilirler.
Yorumlarda tabii paylaşın.
Paylaşın, evet, paylaşın.
Evet.
Bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun ve yorumlarda bizimle fikirlerinizi paylaşın. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın. Bay bay.